Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süt, yoğurt, yumurta kullanmadan öyle güzel bir tarif hazırladım ki lezzetine, dokusuna hayran kalacaksınız ve her zaman yapmak isteyeceğiniz bir tarif olacak. Evet, fazla da kıymetli vaktinizi almak istemiyorum. Tarifime geçmek istiyorum. Buyurun hep birlikte tarifimizin yapılışına geçelim. Sizler de bu güzel tarifimi beğenecek misiniz?
Evet, öncelikle kelepçeli kalıbımızın içine yağlı kağıdımızı hazırlayalım. Bunu önceden hazırlamadım arkadaşlar. Sizler de görün diye. Çünkü bazen takipçilerim soruyor kenarına yağlı kağıdı nasıl yerleştirdiniz diye. Bu nedenle de göstermek istedim sizlere. Gördüğünüz gibi yağlı kağıdımı içine ilave ettim ve kelepçesine de kapattım kalıbımın. Şimdi hemen böyle kenardaki fazla olan yağlı kağıdı kesiyorum. Hemen bu parçayı alıyorum kenara. Diğer kenardaki yağlı kağıdımı da kesiyorum. Şimdi kenarına yerleştireceğim. Kenarına yerleştirmeden önce hemen bu püf noktasını paylaşmak istiyorum. Eğer kalıbımızın kenarını yağlamazsak yağlı kağıdımız yapışmaz arkadaşlar. Kesinlikle kalıbımızın kenarını yağlamalıyız. Hemen böyle yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan yağlı kağıdımız yapıştı kenarına. Hemen bu kalan tarafına da yağlı kağıdımı yapıştırıyorum. Evet, kalıbımızın kenarına yağlı kağıdımızı bu şekilde yerleştireceğiz. Şimdi hemen kalıbımı yan tarafa alıyorum ve pastamın hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Kabımın içine bir su bardağı şekerimi alıyorum. Üzerine hemen bir su bardağı irmiğimi de alıyorum. Bir paket kabartma tozumu da ilave ediyorum.
Bir su bardağı unumu da alıyorum. Bir paket de vanilya ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum. Eğer tarçın sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Ama seviyorsanız ilave etmenizi tavsiye ederim. Çünkü elmalı tariflerde ben çok seviyorum tarçını. Burada da dört tane elmam var. Böyle elmamın kabuklarını yıkadım ve soydum. Sonra da rendemin büyük tarafıyla rendeledim arkadaşlar. Şimdi hemen böyle kabımın içine almış olduğum malzemelerimi bir karıştırmak istiyorum. Sonra yağımı ilave edeceğim. Hemen bunu da belirteyim. Tarifimizde süt, yoğurt, yumurta kullanmıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iyice karıştırdım. Şimdi yağımı ilave ediyorum. Önceden eritmiş ve soğutmuş olduğum yüz yirmi beş gram tereyağım var. Gördüğünüz gibi üzerine ilave ettim. Şimdi karıştırıyorum. Eğer tereyağınız yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Ama tereyağınız varsa eğer tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu tarifte gerçekten de tereyağı çok güzel oluyor. Şimdi iyice karıştıracağım. Evet, tamam, iyice karıştırdım. Şimdi kalıbımı getirip içine ilave ediyorum. Ve şimdi eşit olacak şekilde kalıbımın içine düzleyeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi eşit olacak şekilde kalıbımın içine düzledim. Şimdi cevizimi ilave edeceğim. Üzeri içinde altı yedi tane ceviz kullanıyorum. Böyle elimle böldüm cevizleri, robottan geçirmedim arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Birazcık böyle cevizimin tane tane olmasını istedim üzerinde. Şimdi arkadaşlar alt üst fan ayarlı yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınıma katıp pişireceğim. Kesinlikle burada bir püf noktası vermek istiyorum. Böyle yüz doksan derecede veya iki yüz derecede pişirmeyin. Çünkü neden derseniz birden pişerse irmiğimiz çiğ kalır. Bu nedenle de yüz seksen derecede pişirmeliyiz. Yavaş yavaş pişsin ki irmiğimiz de çiğ kalmasın. Kesinlikle bu vermiş olduğum püf noktasına dikkat edin. Şimdi fırınım ısındı. Fırınıma katıp altı üstü kızarana kadar yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişireceğim. Yine de sizler kontrollü pişirin. Çünkü fırından fırına pişirme süresinde değişiklik gösterebiliyor. Evet, elmalı pastam pişti. Gördüğünüz gibi kelepçeli kalıbımdan çıkartıp servis tabağımın içine de aldım. Tamamen soğuması için kesinlikle fırınınızdan aldığınızda hemen kalıbınızdan çıkardın ki terlemesin arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi üzerine pudra şekeri ilave edip sonra dilimleyeceğim ve iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Böyle iki yemek kaşığı da pudra şekeri ilave ediyorum. Eğer sizler sevmiyorsanız ilave etmeyebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış.
Hemen böyle bir dilim çıkarmak istiyorum. Yani o kadar güzel bir elmalı pasta tarifi oldu ki kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Asla kaçırmanızı da istemem. Bu çok güzel pasta tarifimi. Muhteşem bir pasta tarifi oldu. Hem de yoğurtsuz, sütsüz ve yumurtasız. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. İçi de asla hamursu olmadı. Hemen böyle yakından da göstermek istiyorum ki iyice görün diye. Asla aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yani bugüne kadar yapmış olduğum en güzel pasta tarifi diyebilirim. Asla abartı olmaz. Çünkü beğenmediğim ve denemediğim hiçbir tarifimi sizlerle, takipçilerimle paylaşmıyorum. Bu tarifi ben daha önceden de denemiştim. İnanın ki ikram ettiğim bütün misafirlerim çok beğendi. Bu defa da sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de bu güzel tariften eksik kalmayın diye. Şimdi hemen böyle hakkınızı helal edin. Bir de tadına bakmak istiyorum sizler için. Yani kesinlikle lezzet olarak kesinlikle yapılması gereken bir pasta tarifi. Ben çok beğendim. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz ve sürekli de yapmak isteyeceğiniz bir elmalı pasta tarifi olacak. Bundan ben eminim arkadaşlar. Çünkü gerçekten de lezzeti çok güzel bir elmalı pasta tarifi oldu. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Sizler böyle tarifimin son dakikalarını izlerken ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Tarifimle alakalı aklınıza takılan sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Ve beni buraya kadar da izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.